Merhabalar. Bugün Serindere Kanyonu'nda zor bir parkura geldik. Evet, çıkışlar çok zor. Size bu zorlu koşullarda video çekmeye çalışıyorum. Çok taşlık, bayağı bir patika bir yer. Bu şöyle sizlere etrafı çıkan arkadaşları da göstereyim. Gerçekten zor bir parkur. Bu bölgelere gelip keşfetmenizi tavsiye ederim. Şöyle göstereyim size. Hatta çıkarken çıkacağımız yerleri, ormanları görün. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Bugünkü farklı bir lokasyondayız. Görüyorsunuz kaya. Şu böyle bayırları çıkacağız bu bölgede. Evet, Gürbüz abi Leylekler grubunda Canberk arkadaşımızın çıktığı yerlerdir diye tahmin yapıyor. Gürbüz abi bu bölgeyi çıkarak keşfini yapıyoruz. Çok güzel ormanlar, temiz oksijen. Bunları ciğerlerinize bol bol doldurun arkadaşlar. Herkese trekking tavsiye ederim. Her pazar Uzun Tarla Zedeko ekibiyle beraber bu yürüyüşleri devam ediyoruz. Sizlerin de tavsiye ederim. Zaten benim arkadaşlar, çevremdeki arkadaşlar da onları da bu gruba dahil ediyorum ara ara. Güzel bir bölge. Evet, şimdi rampaya çıkacağım arkadaşlar. Çok zor bir parkur. Şöyle göstereyim size. O yüzden şimdi videomu sonlandıracağım burada. Yani o yüzden düşmemek için şöyle size gene bir orman manzaraları çekerek sonlandırıyorum. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. 3 başladı.
Zedako'dan selamlar.
Nart Spor'a Evet, yürüyüşle ilgili birkaç söyleyeceğiniz var mı? Nart'ta gönderme yapıyoruz mu başkana? Evet, Nurullah abi senden alalım.
Bugün gene çok güzel bir yürüyüşü tamamlamak üzereyiz. Son şeye geldik. Buradan Adana'da yürüyen Kaffet Nart Spor'a da selamlarımızı yolluyoruz. Ve bundan sonraki haftalarda da yürümelerini bekliyoruz.
Evet.
Evet, Zedako Gatcoin olarak Nart Spor'a buradan selamlarımızı gönderiyoruz Serindere'den. Bundan sonra karşılıklı selamlaşmalarımızı yapalım her hafta sonu. Selamlar.
Evet, sadece sosyal medyadan olmasın, değil mi? Bekliyoruz arkadaşları da. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler.
Evet, bu gördüğünüz peynirler isli çerkez peyniri ve işsiz çerkez peyniri görüyorsunuz. Bu peynirlere siz de sahip olabilirsiniz. Trekking yapabilirsiniz. Anama motoruna çerkez paket peynirleri yazıyorsunuz. İsli peyniri oradan istiyorsunuz. Afecan peynirleri diye yazdığınızda da diğer işsiz peyniri istiyorsunuz. Bu arkadaşların yaptıkları peyniri biz güvenize veriyoruz. Sadece arkadaşlar kondisyonumuzu peynirlerden sağlıyorlar. Herkese afiyet olsun diyorum.